Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bugünkü ana konumuz semt pazarlarından ucuza nasıl alışveriş yapılır? Onu size izah edeceğim. Bugün cumartesi pazarındayız. Gezelim bakalım neler var. Feci bir kalabalık ama keyifli.
Senin suratına baktım nasıl bir tepki vereceksin diye. Bunları nasıl giyeyim, onları giyemem.
Erkek iç çamaşırları. Ha, burada keten tohumu falan.
Arkamıza geliyor geçtim.
Burada kaliteli bir tişört. Vallahi daha uzaktan belli oluyor kalitesi. Deneme yok 100 TL. Mayo modelleri. Yelekler.
Evet 100 lira 100, çantalar 100 lira. Plaja pikniğe abla 100 lira yamaya.
500 TL.
Evet tatile köye plaja. Soner abi yere düşüyor.
Bu pazar inanılmaz büyük bir pazar. Şöyle söyleyeyim size, gelmek isteyenler için Bakırköy İncirli metro durağında indikten sonra yürüme yoluyla 5 dakika 10 dakika değil bile. Çok yakın bir mesafede. Zaten kalabalık nereye gidiyorsa o yöne doğru yürüdüğünüz zaman çok rahatlıkla bulabilirsiniz. 450 TL. Böyle dökme gözlükler çok uygun oluyor ama burası dökme değil. Böyle güzel salaş modeller var. Burada gözlükler 100 TL. Şöyle 100 TL bandında. Yastık çifti 50 TL. 150 TL kredi kartını demiş.
Şöyle çok güzel terlikler var. Valizler, çantalar. Benim de ihtiyacım var seyahat çantasına. Onun için bakıyorum. Böyle Apple watch'lar falan ha. Vallahi hepsi ayrı güzel. 300 lira değil mi hepsi? Hepsi değil. Arkadaşımızın konuşmaya niyeti yok. Eyvallah. Sen satıcısın kardeşim, biraz esnek ol değil mi? Birisi soru sormuş. Cevap ver yani değil mi? Nezaket gereği. Ne yapacağız? Sizler için bozulmuyoruz. Hani onlar ne zannediyorlar biliyor musunuz? Bakın ben de tahtaya daha önce çıktığım için, pazara çıktığım için onlar zannediyor ki burası pazar, bir gelen bir daha gelmez. Hayır. Bir gelen bir daha gelir. Sen iyi esnafsan, sen ne satarsan sana gelirler.
Katladı çünkü. Katladı koydu.
İhraç fazlası 50 TL body'ler.
Ulaştık. Nereden geldi?
Oo. Mavinin ürünleri 100 TL. Polo'nun ürünleri falan var.
Gıda önemli. Burası da gel al 100. Takım 100 TL. 50 liraya gözlük. Kolay gelsin.
Dönüş geldi bu değer ve dedi bakalım. Hadi kızlar edelim lan. Ay bayağı marka gözlük. 50 liraya gözlük kızlar.
50'ye gözlük yok vallahi. North Face, Gap, bir sürü marka var. Bakayım. Pijama takımları 150 TL. Burası da pazarın en aşağıdan çıkışı. Yukarıdan girdim, aşağıdan çıktım. Burada Crocs'lar var.
Salaş zaten. Yani beden var üstünde.
Bakayım bir yumuşaklığını.
Ceket tarzında böyle.
Oo, bayağı yumuşak.
Çok güzel bir ürün abla.
Şaşırtıcı ve 200 lira. Bunlar ne kadar? Ne kadar fiyatı? 200. Vallahi yumuşacık. Kaç? 41. Çok harika. Ay, pardon. Toza karşı alerjim var. Burada maşallah bayağı bir toz var. Şöyle. İhtiyacı olanlar için tane 60. Tane 100. Kesin orijinaldir Wrangler. Kolay gelsin.
Ana caddeye nispeten burası biraz daha sakin. Bayan ayakkabıları. Perde modelleri. Böyle seri geziyorum. Niye? İşinize yarayan bir şey belki denk gelirse gelir alırsınız. Sonuçta bu pazar sürekli buralarda ve şuradaki duvar numaralarından buradaki esnafa çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kolon numaralarından daha doğrusu. Bunlar çantalar, çanta modelleri. Bavul modelleri. Çanta modelleri. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Dilim sürçtü. Bayağı aşırı yoruldum sizler için. Eğer videolarımı faydalı bulduysanız lütfen lütfen kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalıma abone olun. Like like diyorum.